Efendim. Efendim sizi hiç bu kadar düşünceli görmemiştim.
Ertuğrul, 3 hamlede Moğol komutanı Alıncak'ı dize getirdi. Hülagü'nün komutanını. Zorbalıkla geldiği Söğüt'te gırtlağına kadar çamura boğdu. Çırpındıkça batacak hale getirip oyunlarıyla uzaklaştırdı.
Dahası kendisinin Uç Beyliğe getirdiği Beybolat'ı da çiğneyip Uç Beyliğini ondan kılıcıyla geri aldı.
Alıncak, kibirle tükürdüğü ne varsa utançla yaladı.
Bizim istediğimiz de bu değil miydi efendim? Ertuğrul bizi büyük bir beladan kurtardı.
Şimdi bizim için en büyük bela Ertuğrul. Ona karşı yeni bir hamle yapmamızın zamanı geldi.
Ona karşı mı? Efendim, Ertuğrul eskisinden daha güçlü. Bunu siz de biliyorsunuz. Onunla savaşmak için henüz erken.
Ona karşı biz değil, yeni ortağımız savaşacak.
Kim?
Beybolat.
Efendim, Ertuğrul bize verdiği sözleri yerine getirdi. Beybolat ise güvenilmez biri. İkiyüzlülükle Ertuğrul'a sadakat ediyor.
Ertuğrul herkesi birbirine kırdırdı. Şimdi sıra bize geldi. Er geç benim kim olduğumu öğrenip üzerimize gelecek. O çok zorlu bir düşman. Güçlü bir savaşçı. İdealleri var. Ya senin neyin var Uranos? He? Senin neyin var? Korkaklığından başka neyin var? Tanrı aşkına Uranos. Savaşçılarımızın halini görmez misin? Her gün yiyip içip sarhoş olmaktan başka hiçbir şey yapamaz oldular. Aç gözlerini artık! Gün geçtikçe Ertuğrul bizi çürütüyor. O bizi yıkmadan biz onu yıkmalıyız.
Ertuğrul'a karşı yeni bir oyun kurmalıyız. Son büyük bir oyun. Ya biz kazanacağız, Söğüt'ü ele geçireceğiz. Ya Ertuğrul kazanacak, Macellum'da hepimizin kellesini alacak.
Anladım efendim. Peki Beybolat'ı nasıl ikna edeceğim?
Artık zamanı geldi. Beybolat'la Dragos görüşecek. Ama sahtesi değil, aslı.